Kalbin hızlı hızlı atmaya başlıyor. Aldığın nefes sanki sana yetmeyecekmiş gibi daha çok, daha çok nefes almak istiyorsun. Ellerin karıncalanmaya, ayaklarını hissetmemeye başlıyorsun. Sanki gözlerin kararıyor, kalp krizi geçiriyorsun. Ya da acaba bir kalp krizi geçirerek hayatının sonuna mı geldin? Daha önce defalarca kez doktora gittin ama sana hiçbir şeyin olmadığını söylediler. Yine gideceksin ve yine hiçbir şeyin yok diyerek seni geri gönderecekler. Panik atak dediğimiz tam da bu durum işte. Bütün bunların hepsini yaşadığınızı biliyorum. Hepsinin çok zor olduğunu biliyorum. Panik atak bir uzman eşliğinde çok hızlı psikoterapiyle çözüme ulaştırılan bir durumdur. Yalnız gidemiyorsanız veya şu anda panik atak durumunda neler yapabilirsiniz, bununla ilgili birkaç öneride bulunmak istiyorum. İlk önerim nefes. Hiperventilasyon dediğimiz durumda siz daha çok nefes alıp daha çok e, böyle nefesinizi verdikçe zaten yüzeysel alıp vermeye başlıyorsunuz. Ve bu durum işte o ellerinizdeki, ayaklarınızdaki karıncalanma hissini ortaya çıkarıyor ve bir kısır döngüye dönüşüyor. O yüzden öncelikle nefesimizi kontrol etmeyi öğreneceğiz. Benim bu konudaki her zaman ilk önerim elinizi izleyin. Yavaş bir şekilde nefes alın, içinizi havayla doldurun ve yavaşça verin. Yavaşça alın ve verin. Sakın acele etmeyin. Vücudunuza odaklanmayın. O anda sadece nefesinize odaklanmaya çalışın. Diğer önerim, o anda dikkatinizi dağıtın. Nefes kontrolünüzü sağladıktan sonra etrafınızdaki cisimlere odaklanmaya çalışın. Renklerine, sayılarına, kokularına, bir şekilde vücudunuzdan dikkatinizi dış çevreye yöneltmeye çalışın. O anda mücadele etmeyi öğrenin. Senin geçici olduğunu biliyorum. beş dakika sonra zaten gideceksin. Zaten hiçbir şeyim kalmayacak. Ben zaten sağlıklıyım. Bunu özellikle mücadele cümleleriniz olarak kullanın. Bence zaten panik ataktan önce kendinize sloganlar oluşturun. Ne gibi sloganlar? Panik atak geldiğinizde tekrarlayabileceğiniz. Senin gerçek olmadığını biliyorum. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Ben senin çok kısa süreli hayatıma bir misafir olarak girdiğini biliyorum. Ve panik atak geçirdiğiniz anlarda bunları sıklıkla kendinize tekrar tekrar söylemekten çekinmeyin. Diğer bir önerim ise panik ataktan önce. Kendiniz gibi insanlarla tanışın. Yalnız olmadığınızı hissettirmek size büyük bir destek olacaktır. Onların bu durumla nasıl mücadele ettikleri hakkında konuşun. Kendinize bu şekilde arkadaşlar edinebilirsiniz.
Diğeri, yakın çevrenizle daha sık iletişim halinde olun. İletişim bizler için gerçekten çok önemlidir. Aileniz, arkadaşlarınız, hepsiyle telefonda olsun, yüz yüze olsun daha sık görüşmeye çalışın. Özellikle panik ataktan sonraki o beş on dakika içerisinde çok sevdiğiniz biriyle telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Dediğim gibi panik atak psikoterapiye çok hızlı yanıt veren durumlardan bir tanesidir. Bu konuda yardım almaktan çekinmeyin ki çözümü daha sağlıklı olsun. Teşekkür ediyorum.